Orhun beni duyuyor musun? Orhun! Orhun beni duyuyor musun? Orhun hayır! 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 Rüyaymış. Çok şükür rüyaymış. Neydi bu şimdi? Yoksa kötü bir şey mi olacak? Bu rüya onun habercisi mi? Allah'ım sen bizi koru. Sana kötü bir şey olma ihtimali bile beni nefessiz bırakıyor.
Manzara izlemeyi seven yalnızca ben değilim demek. Yalnız iddia ediyorum benim manzaram daha iyi. Güne bu gülümsemeyi görerek başlamak paha biçilemez. Erkencisin bugün.
Evet öyle oldu bu sabah.
Dur tahmin edeyim. Hormonların etkisiyle rüya üstüne rüya gördün değil mi? Ne gördün? Anlat bakalım. Ziyafet sofrası mı yoksa? Eminim hiçbirinin canını istememiştir. Neye aşerdiğini yine bulamadın değil mi? Bildin mi?
Bilemedin. Ama sofra demişken son zamanlarda sen de yediklerine dikkat etmiyorsun. İpin ucu kaçmaya başladı sanki.
Anlaşıldı. Bugün brokoli ya da lahana var yemekte. Sen nereye? Daha erken yatıp biraz daha dinlenseydin.
Yok ben...
Ah.
Ne oldu, neyin var?
Bir şey yok, ufak bir sancı girdi sadece. Önemli bir şey değil.
Nasıl önemli bir şey değil. Durup dururken sancı girer mi? Kalp mi yoksa kalbim mi?
Kalbim sol tarafta. Telaşa gerek yok. Ters bir hareket yaptım herhalde.
Tamam, belki kalp değildir ama önemli bir şey olabilir. Biz yine de doktora gidelim. Ya da istersen doktoru arayıp onu çağıralım, o gelsin. Yok. Biz gidelim daha iyi. Belki tahlil falan ister.
Önemli bir şeyim yok benim. Gerçekten iyiyim. Geçti gitti işte.
Geçtim gerçekten, emin misin?
Hı hı.
Peki, doktora gitmeyelim. Ama seni bir tedavi uygulamadan bırakacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Behiye Hanım'a söyleyeyim, hemen sıcak su torbası hazırlasın. Bir de krem olacaktı kas ağrısı için, ondan da sürelim, olur mu?
Seni ikna etmemin başka yolu yok değil mi?
Resmen kök saldım yatağa. Şu odada kaldığım her dakika beni Orhun'dan uzaklaştırıyor.
Günaydın.
Günaydın.
Sağ ol abla.
Afiyet olsun.
Hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Günaydın.
Günaydın.
Ben de sana bakıyordum Behiye abla. Rica etsem bitki çayıyla sıcak su torbası hazırlar mısın?
Hazırlarım yavrum da hayırdır, iyisin değil mi?
Ben iyiyim. Orhun için istiyorum. Bir kas ağrısı var galiba.
Tamam, hemen hazırlıyorum, merak etme.
Sağ ol. Eylül nasıl oldun?
Daha iyi olacağım inşallah. Behiye abla yalnız kaldı diye üzülüyorum. Böyle hiçbir işe yaramadan yatıyorum.
Sen düşünme bunları. Bir an önce iyileşmene bak. İlaçlarını düzenli alıyorsun değil mi?
Eh, tabii. Ayağım bir an önce iyileşsin diye çifter çifter alacağım neredeyse.
Sen kahvaltını et, ben seni tutmayayım.
<laughs> Estağfurullah.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hadi kahvaltını et. Baş üstüne haşmetme yapları. Kahretsin. Hamilelik yüzünden kocasından uzak durur dedim. Ama hala dibinden ayrılmıyor. İyileş bir an önce ya.
Bitki çayını getirdim.
Neşeni kaçırmak istiyorsan güne bitki çayıyla başlamak en iyisi.
Kahve insanı olduğunu biliyorum ama bu bitki çayı sana iyi gelecek. Bir ilaç gibi düşün.
Kaçış yok yani. Bu bitki çayı içilecek.
Sıcak su torbası da geliyor birazdan. Yalnız hasta olmak için koşulları zorlamazsak sevinirim. Hatırlarsan sağlıklı bir gebelik için bana bazı kurallar koymuştun. Bence kurallara sadece benim değil, senin de dikkat etmen gerek. Hasta olursan bana da geçirirsin.
İtiraz edemeyeceğim yerden köşeye sıkıştırdın beni. Doğru söylüyorsun. Sağlıklı bir gebelik için anne kadar babanın sağlığı da önemli. Söz. Kendime dikkat edeceğim.
Allah'ım, sen onu hastalıklardan, kazalardan koru. Onu başımızdan eksik etme. Eğer ona bir şey olursa ben, ben yaşayamam.
İyisin değil mi? Bir sıkıntı yok.
Sen yanımda ve sağlıklı olduğun sürece hiçbir sıkıntım olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.